Bu videomuzda bir günde asgari ücreti nasıl kazandık? Bu Binance Alpha nedir? Binance Alpha'da puan kasmak için on binlerce dolar mı lazım? Bunları anlatacağım. Bilinen bazı yanlışları ve püf noktaları sizlere göstereceğim. Ayrıyeten puan kasarken, alsat yaparken 1-2 dolarla bu puanları nasıl kasabiliriz? Bunları sizlere göstereceğim. Öyle 3 BNB, 5 BNB'ye gerek kalmadan 1 BNB'miz bile olsa bu Binance Alpha'daki ön satışlara ve bedava gelen airdroplara nasıl katılabiliriz? Bunları göstereceğim. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz sizin için faydalı olacaktır. Binance ön satış ve airdrop, yani bedavadan dağıtılan coinleri nasıl alırız? Bunları A'dan Z'ye öğrenmiş olacaksınız. Para Mühendisi kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, girişte de söylediğim gibi bir günde asgari ücretten fazla para kazandık. Bunu hemen kanıtlayayım ki clickbait olmadığını görün ve bunları nasıl yapıyoruz bunlardan bahsedeyim. Bu kazançları sağlamak için büyük paralara ihtiyacımız yok. Sadece bir BNB ile nasıl yapılacağının taktiklerini de sizlere vereceğim. Bu kısımlardan kimse bahsetmiyor ama ben size şu anda kendim de uyguladığım taktiklerin hepsini baştan sona söyleyeceğim. Binance Alpha puanlarla bu şekilde inşallah beraber para kazanacağız. Kesinlikle sponsorluğu veya tanıtım amaçlı bir video değildir. Bunu baştan söyleyeyim, zaten olsa söyleriz. Söylememiz de gerekiyor. Burada bir kazanç var ve bunu çoğu kişi bilmiyor. Biz daha öncesinde videolar çektik ama insanların yanlış anladığı konular var. Birincisi 3 BNB'm olması lazım. İşte 2000 dolar ediyor. 600 dolar bir BNB falan, bunların hiçbirine gerek yok. Bir BNB'niz bile olsa para kazanabiliyorsunuz. Ayrıyeten bu alpha olayı, ön satış ve airdrop olayı başladı başlayalı 100.000 TL kazandık. Neredeyse 5 asgari ücret parası ediyor. O yüzden buraya odaklanmanız ve bu videoyu sonuna kadar izleyip ve bu Binance Alpha'da puan kazanmanız önemli. Ayrıyeten Binance Alpha kısmında puanlama sistemi değişti. Nasıl değişti? Bunlardan da bahsedeceğim. Artık herkesin kazanma şartı biraz eşitlenmiş oluyor. Niye? İşte Binance'de puanlar gidiyor airdropları aldıkça. Bunların hepsini size ekran görüntüsüyle göstereceğim. Bugün sabah bir uyandık. NXPC projesi geldi. Bildiğiniz üzere claim ettik. 15 puanımız gitti ve 570 dolar etti. Tamı tamına 570 dolar etti. Bunları zaten şimdiki ekran görüntüsünden göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada bunları aldık. Ve ayrıyeten şurada göstermek istediğim bir tane daha görsel var. Baştan sona şimdiye kadar sadece airdroplardan 1875 dolar kazanmışız. Sadece 1875 dolar, ön satışlar değil bunlar, sadece airdroplardan almışız. Şimdi lafı hiç uzatmadan nasıl yapacağız? Bu Binance Alpha'yı nasıl kasacağız? Ya Binance Alpha puanları kasarken öyle günlük 20-30 dolar 50 dolar gitmiyor. Bunların taktiklerini göstereceğim ben size. Şimdi Binance Alpha'ya girmek için Başlarda şu yukarıdaki kısma Binance Alpha Point yazıyorduk, çıkıyordu. Şimdi o bazı kısımlarda çıkmıyor ama şu anda benden çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada NXPC projesini görüyorsunuz. Bunu biz claim ettik. Claim ettikten sonra 198 tane NXPC verdi bize ve 15 puanımızı sildi. Şurada gördüğünüz gibi benim 215 puanım var. Yarın bu 15 puan düşecek ve 200 puana düşeceğim. Bu da nasıl bir güzellik getiriyor? Siz kasmaya başladığınızda ben her ön satış aldığımda puanım düşecek. Siz alamadığınız için puanınız yükselecek ve benle eşit duruma geleceksiniz. Artık siz de ön satışları rahat bir şekilde alabileceksiniz. Şimdi burada arama kısmında Alpha Point kısmını göremezseniz eğer burada mora tıklıyorsunuz. More yazıyor. Gördüğünüz gibi aşağı kısma geldiğiniz zaman bakın News'in alt kısmında Alpha Events kısmı var. Oraya da tıkladığınız zaman bu Alpha Point'lerinizi görebiliyorsunuz. Gün içinde kastığınız Alpha Point'ler ertesi gün hesabınızda görünüyor. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Bakın bu şekilde geçmişe doğru görebiliyorsunuz. Bu Alpha Point'ler neye göre geliyor? Kaç dolarlık al sat yapmamız lazım? Bunların hepsinden de bahsedeceğim. Şimdi market kısmına geldiğimiz zaman Alpha bölümüne giriyoruz. Alpha bölümünden burada BSC kısmını seçmemiz gerekiyor ve volümün yüksek olduğu kısımlarda bizim al sat yapmamız gerekiyor. Bakın buradan ben sizle birlikte alım satım yapayım. Bakın o kadar çok alım satım yapmışım ki gün içinde hacim kasmak için burada görünüyor bu yüksel. Buradan trade'e geliyorum. 3.88 BNB'm var. Bakın burada 4 kere daha 3 BNB'lik alım satım yapacağım ve siz de canlı olarak ne kadar fee gittiğini göreceksiniz. Bunu da hesaplayacağız. Şu notlar kısmına da yazıyorum ben. 3.88 43 BNB'm var. Bakalım 4 kere al sat yaptığım zaman ne kadar fee gidecek bunu göreceğiz. Bakın buradan 3'er BNB'lik yapıyorum. Bunun sebebi de 3 BNB ortalama 1950-2000 dolar ediyor. Onu da 4 ile çarpınca 8000 dolar hacim yapmış oluyorum. Daha öncesinde de biraz yapmıştım. Bu 16.000 dolar hacmini geçecek. Burada ne kadar hacme ne kadar puan geldiğini de biraz sonra göstereceğim sizlere. Evet, 3 BNB'lik aldım. Direkt ortadaki tuştan ters çeviriyorum. Tekrar satıyorum. Birinci alım satımımızı yaptık. İkinciyi yapıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Ve dördüncüyü yaptım. Sonuncu. Ve geri sattım. Bakalım ne kadar BNB'miz kalmış. 3.87 BNB'miz kalmış. 87.78. Yani 0.01 BNB bile gitmemiş. Bakalım. Gördüğünüz gibi 0.01 BNB 6.5 dolar ediyor. Yaklaşık 8000 dolarlık hacime bu kadar para veriyorum ben günlük. Bunu yapıyorum ama Ne oluyor? 350 dolar, 400 dolar, 450 dolar, bazen 50-100 dolarlık buradan ön satışlar ve airdroplar alıyorum. Bu da ne olmuş oluyor? Bana güzel bir kar ettirmiş oluyor. Şimdi burada hacmi ucuz maliyetli nasıl yaptığımı gördünüz. Bundan tekrar bahsedeyim. Bakın alfa kısmına geliyoruz. BSC'yi seçiyoruz. BSC'de de volüm kısmına tıkladığımız zaman volümü en yüksek olandan kasıyoruz. Bakın biraz önce alım satım yaptıklarımız da burada görülüyor. Bunun sebebi de eğer volümü yani hacmi yüksek olmayan projelerde yaparsanız 3 BNB'lik aldınız diyelim veya 1 BNB'lik aldınız. Satarken size 0.90 BNB verebilir ve orada zarar edersiniz. O yüzden bunu yüksek hacimli coinlerde yapmanız önemli. Peki biz bunu 1 BNB ile nasıl yapacağız? 1 BNB ile de benim yaptığımın mesela 1 BNB kaç dolar ediyor? 600 dolar ediyor. Siz ona göre tek seferde alım satım yaptığınız zaman 600 dolarlık hacim yapıyorsunuz. BSC ağındaki coinlerle yaparsanız bu 600 dolarlık alım satım, yani ben şu anda kaç dolarlık yaptım? 8000 dolarlık hacim yaptım. Bu bana 16.000 dolarlık hacim olarak gelecek. Niye? BSC'de 2 ile çarpıyor hacimleri. Hacimlere göre puanlama sistemi nasıl oluyor? 1 BNB ile nasıl biz puan kasacağız? Bakın arkadaşlar, şurada Alpha Point kısmına geldiğiniz zaman arkadaşlar benim 3 tane BNB'm bana 2 puan getirmiş. Yaptığım hacim 14 puan getirmiş. Yani burada aslında önemli olan, en çok önemli olan hacim yapmak. Hacmi de 1 BNB ile yapabilirsiniz zaten. Şu anda 1 BNB ile yaptığınız hacimle 3 BNB'si olan birinin hacmine yetişebilirsiniz. Biraz daha fazla hacim yaparak. Peki hacimler neye göre puan veriyor? Bunların da listesini ben burada atıyorum şu anda. 8192 dolarlık hacim yapmanız 13 puan veriyormuş. Biraz önce ben ne yaptım? 4 kere al sat yaptım. 2000 dolardan 8000 dolar. Küsuratını da zaten sabah yapmıştım. Bana 13 puan getirecek. 16.000 yaparsam, 16.384 yaparsam 14 puan getiriyor. 2'ye katladıkça birer puan ekliyor. Yani şu anda ben 16.000 dolar yapıyorum genelde günlük veyahut 32.000 dolara da geçirebilirim. Tabii ki 2x'e katlandığı için mesela ben 16.000 dolarlık hacim yapmak için 8.000 dolarlık yapıyorum. Alpa'da yaptığım için, BSC ağında yaptığım için. Bunu da 2 ile çarpıyor, 16.000 dolar. 32.000 dolarlık hacim yapmak için de 16.000 dolarlık alım satım yapmam gerekiyor. Ama şöyle alım satımı tek sefer sayıyorsunuz. Bu da önemli. Buradaki hacimlere göre de puan almış oluyorsunuz. O yüzden de öyle 3 BNB, 5 BNB, 10 BNB'ye gerek yok. 1 BNB ile bile buradaki ön satışlara katılabiliyorsunuz. Burada bunları size kimse anlatmıyor. O yüzden de genel itibariyle de böyle videoların altına gördüğüm kadarıyla insanlar hadi oradan yalan söylüyorsunuz diyorlar. Burada açık açık hesabımı şu anda gösteriyorum arkadaşlar. Bakın kastığım puanlar. Bakın bugün daha aldığımız NXPC.
Bu benim kendi şahsi hesabım. Görüyorsunuz burada. Bu aşağı kısma veya yorumlarda bu şekilde saldıranların tek amacını söylüyorum size. Bilmeyenler için söylüyorum. Şu anda ben bu videoyu yayınlamakla ne yapıyorum? Bu alpha puandan para kazananlara biraz zarar vermiş oluyorum. Niye zarar vermiş oluyorum? 10 kişi katıldığı zaman daha kolay alıyorlar. 100 kişi katıldığı zaman daha az alıyorlar. O yüzden de bunlar gelip bu aşağı kısma veya size ya yalan bunlar vesaire diyorlar. Bunun sebebi aslında bu. O yüzden de bunları rahat bir şekilde kasıp en azından 100-200 dolar airdrop almaya çalışabilirsiniz. Az parayla, az parayla güzel kazançlar elde ettirebiliyor. Bugünkü gördüğünüz gibi sabah bir kalktık, asgari ücret kadar para hesabımıza yatmış. 15 puanla claim ettik ve sattık. Güzel bir kazanç oldu. Ne oldu? Günlükte 5-6 dolar. Hadi diyelim maksimum 10 dolar olsun ki olmadı. Gördüğünüz gibi 8000 dolarlık hacim yaptım. 6 dolar gitti ki onu siz de hesaplayabilirsiniz. Kaç BNB vardı, ekran görüntüsü size yayınladım yani. Beraber alım satım yaptık. O kısımları da zaten biraz hızlandırırım, şey yapmam, kesmem, görürsünüz yani. En önemlisi komisyon ücretini bu şekilde düşük yapmanız. Yüksek giden arkadaşlar için de ya USDT ile al sat yapıyorsunuzdur. Burada USDT ile al sat yapmayın. Biraz önce gösterdiğim gibi BNB ile al sat yapın. Çünkü BNB'deki hacim daha çok olduğu için USDT'ye nazaran slippage yani makas aralığı daha az olduğu için daha az gidiyor. Birincisi bu. İkincisi de hacmi yüksek coinlerde al sat yaparsanız daha az komisyon ödersiniz. Gördüğünüz gibi ben de zaten aynı şekilde yaptım. Ayrıyeten de biraz önce söylediğim gibi her ön satışa ve airdrop'a katıldığımız zaman 15 puan bizden düştüğü için yeni puan kasan arkadaşlar da bir hafta 10 gün sonra, hadi diyelim 12-13 gün sonra yavaş yavaş airdrop almaya başlayacak. Çünkü bizim puanlarımız düşecek. Gördüğünüz gibi bende 215 puan vardı. Bugün airdrop'u claim ettiğim için ne oldu? Puanım düşmüş oldu ve puan kazan arkadaşlara da eşitlik sağlanmış oldu bu şekilde. Bunu da bu şekilde değerlendirip böyle kazançlar varken hızlı bir şekilde yararlanmakta fayda var. Burada sadece kazanç olduğu için ve gördüğüm kadarıyla herkes de yorumlarda 3 BNB nereden bulalım, işte al sata 20-30 dolar para gidiyor günlük dedikleri için bu videoyu özellikle yapmak istedim. 20-30 dolar günlük gitmiyor. Gördüğünüz örneği. Ayrıyeten de 3 BNB gerekmiyor. 1 BNB ile de puan kazabiliyorsunuz. Bunu da gösterdim. En önemlilerinden biri de buydu. Ön satışlara nasıl katılır? Binance hesabım yok, ben bunları nasıl yaparım diyen arkadaşlar da açıklamalar kısmında bunların hepsinin A'dan Z'ye videosunu zaten paylaşmıştık. Onları izleyerek faydalanabilirsiniz. Eğer sorularınız olursa da yorumlar kısmından belirtirseniz hepsini tek tek yanıtlamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.